Selamünaleyküm, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok yüksek başlıklı video serimizle karşınızdayız. Bu bizim ikinci videomuz olacak bu serideki. Arkadaşlar özellikle bu seriyi e, çekmeye devam edelim mi, etmeyelim mi? Yani faydalı mı, faydasız mı? Bunu yorumlarda belirtirseniz ona göre e, bu videoyu çekmeye devam edeceğiz veya bırakacağız. Bu serimizde ne yapıyoruz? Öncelikle onu bir söyleyelim. Bir diğer serimizde çok düşmüş başlığını görüyordunuz. Çok düşmüş başlığında R S I adındaki indikatör e, al sinyali e, verdiği hisseleri biz ne yapıyorduk? Sizlerle analiz ediyorduk. Bu serimizde ise çok yüksek serimizde de R S I seviyesi çok yükselmiş olan, e, grafikte de çok yukarılara gitmiş olan hisseleri sizlerle birlikte inceliyorduk. Bu videoyu çekmemizdeki sebep arkadaşlar bir e, hisse yukarıya doğru gittiği zaman bir hafta gider, iki hafta gider, hatta bir ay gider e, ve bakarsınız her gün yükseliyor. Sonra dersiniz ki ben bu hisseye gireyim, ben de bu hisseyle birlikte yükseleyim diyorsunuz. Maalesef içinizdeki arkadaşlardan çoğu bunu yapıyor ve bunu yaptığı anda belki bir sonraki gün, belki bir hafta sonra ne oluyor? Hisse taban taban aşağıya doğru gitmeye başlıyor. Bundan dolayı hani böyle sıkıntıların içerisine girmeyin e, diye bu hisseleri sizlerle birlikte inceliyoruz. Hisselerin daha da yükselme ihtimali olabilir. E, bilanço verileriyle e, bunları desteklemeye çalışıyoruz. E, birkaç veriye bakarak hisselerin çok sıkıntılı veya e, yoluna devam edebilecek pozisyonda olup olmadığını e, sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Hemen başlayacağız. Başlamadan yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metni okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, altı yüz adet hissemizi biz sıraya koyduk. R S I sırasına koyduk. R S I sırasında biliyorsunuz yetmişin yetmişe yaklaşıldığı zaman veya yetmişin üstüne çıktığı zaman rakam e, o hissede satış zamanı gelmiş manası oluşuyor. Aynı şekilde de otuz rakamına yaklaşıldığı veya otuz rakamının altına inildiği zaman o hissenin alış zamanı gelmiş manası ortaya çıkabiliyor. Şimdi burada yetmişin çok üstünde bir hissemiz var. Otto doksan dört R S I seviyesine sahip. Otto'nun grafiğini açtık. Hissemiz hiç kırmızı yakmadan sadece arada bir kere kırmızı yakmış, yükselişine devam ediyor. Arkadaşlar bu hissemizde e, spekülatif hareketler de yaşanıyormuş. Yani şimdi doksan iki doksan dört seviyesine gelmiş bir hissenin artık arada bir düzeltme yapmasını bekleriz. Bu hisse garip bir şekilde e, yoluna devam ediyor. Aslında çok çok fazla yükselmiş değil ama R S I seviyesi yüksek olduğu için risk teşkil ediyor. O yüzden Otto Holding şu an riskli pozisyonda diyebiliriz. Daha da yukarı gitme ihtimali elbette var. Fakat her an satışta yiyebilir hissemiz. Geldik Esen kodlu Esenboğa.
Elektrik hissemizin grafiğine. Bu hissemiz ne yapmış? Belli bir yerden sonra e, daha dik bir açıyla yoluna devam etme kararı almış. Ama hissemiz ne zamandan beri yükseliyor? Hemen bakalım. Arkadaşlar cetveli elimize aldık, tuttuk. Ee, ne kadar yol kat ettik? iki yüz on dört gün geldik. iki yüz on dört gün boyunca hissemiz yüzde iki yüz yetmiş altı oranında yükselmiş. Bu çok ciddi bir oran. Bunu yaparken de arada böyle derin düşüşler görüyor musunuz? Bir kere üç dört gün düşmüş arkadaşlar. Hatta üç gün düşmüş, sonra yataya bağlamış. Yani düzeltme yapmadan ilerleyen bir hisse var karşımızda. Esenboğa Elektrik hissesi. Hemen hissemizin verilerini bir çağıralım. Veriler bize ne söyleyecek? Hissemizde sıkıntı var mı? Yok mu? Yoluna devam edebilir mi? Edemez mi? Öngörmeye çalışacağız. Şimdi biz verilerimizi çağırdık. Tamam, olumlu bir gelişme olmuş. Çeyreklikte e, zarardan, yüklü bir zarardan kâra geçmişiz. Son üç döneme perde çekmişiz. Bundan dolayı hissemizin yükselmesini normal karşılayabiliriz. Diğer taraftan da e, neye bakıyoruz? İşte R S I seviyemiz doksan, çok sıkıntılı bir rakam. Öz sermaye karlılığımız sıkıntılı. F D bölü FAVÖK değerimiz sıkıntılı. Net kar büyüme oranımız sıkıntılı. E, F K değerimiz öz sermaye karlılığı eksi olduğundan dolayı görünmüyor. Geçmişteki F K'lara bir bakmak istiyoruz. Geçmişteki F K'larda çok büyük sıkıntı yok. P D bölü D D'de sıkıntı yok. E, lakin arkadaşlar hissemizin artık düzeltme yapma zamanı gelmiş. Her an ne yapabilir? Her an aşağıya yönelebilir. Şu an yetmiş iki T L'lerde hissemiz sekseni doksanı da bulabilir arkadaşlar. Ama şu görüntü çok normal bir görüntü değil. Niye değil? Yani hissemiz atıyorum otuz birim gittiyse on beş birim, on birim aşağıya düşmeli. Ama bu hissemiz hiç düşmeden yoluna devam ediyor. Endeksimiz çakılıyor arkadaşlar. Endeks çakılırken bu hissede hiçbir kıpırdama olmuyor. Yukarıya istifini bozmadan çıkmaya devam ediyor. O yüzden tahtacının etkisi var mı? Evet, tahtacının etkisi olduğu aşikar arkadaşlar. E, hissemizin çok süper de bir bilançosu yok. Bundan dolayı Esenboğa'da biraz e, risk oluşmuş. Bunu da ifade edelim. Eforça'ya geldik. Eforça'yı açtık. Arkadaşlar durmadan yükselen bir hisse yapmışlar. Arada düzeltme yapıyor mu? Yapıyor. Ama aradaki yapmış olduğu düzeltmeler e, hissemizin R S I seviyesini seksen altıdan aşağıya düşürmeye yetmemiş. Seviye seksen altı çok yüksek bir rakam. Hissemizin diğer verilerini çağıralım mı? İsterseniz hemen çağıralım. Eforçay dedik. Verilerimiz gelsin, bir bakalım bize neler söyleyecek veriler. Şimdi indik, hemen ilk baktığımız yer bizim çeyreklik net kar. Çeyreklik net karımız son dört döneminde altında kalmış. Zarar yok. Evet ama e, bayağı bir düşüş durumu söz konusu. Artık e, ne olması lazım arkadaşlar? Biraz duraksama dönemine girilmesi lazım hissemizin grafiğinde. Ve o döneme girilmemiş.
O döneme girilmediği hem R S I seviyesinden belli, hem de F K değerinden belli, hem de F D bölü FAVÖK'ten de biraz belli. E, yani değerlerimiz çok sıkıntılı, çok kritik seviyeye ulaşmış. Yani buhar kazanı patladı, patlayacak arkadaşlar. Bu hissemizde taban taban, yani hissemizin tahtacısı bu hisseyi yukarıya çıkartıyor ya, işte çıkartırken bir anda toplu satışlar yapacak olursa, yani toplu sat emrini girdiği zaman siz sat emrini hiçbir zaman giremeyebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar ve hissemiz taban taban aşağıya gidebilir böyle durumlarda. O yüzden e, bu incelemeyi de zaten sizlerle yapıyoruz. Geldik Özderici'ye. Özderici'nin de seksen iki R S I seviyesi varmış. Bir anda yükselmiş arkadaşlar. üç, dört, beş günden beri hacimli, hatta tavan tavan giden bir durumu var. Burada karınca gibi mum çubuklarını görüyorsunuz. Karınca gibi mum çubuklarının ardından yeşil yakmış hissemiz. Tamam, güzel seviyelere gelmiş. Gelmesini de normal karşılayabiliriz ama daha önceki oluşturduğu büyük tepeler bir, iki, üç, dört, beş, beş adet tepenin seviyesine gelmiş. Artık buralardan aşağıya döndü dönecek arkadaşlar. Yani şu an altı seksen dörtte, evet on altı seksen dörde de gitme ihtimali olsa da mantıksal çerçevede baktığımızda hissemizin buralardan aşağıya dönme ihtimali yüksek diyebiliriz arkadaşlar. Öz K G'ye hemen bakalım. Hissemizin bilanço verileri nasılmış? Özak gayrimenkul. E, zararına devam etmiş. Hiçbir gelişme yok. Yani eksi üç yüz kırk dörtten eksi iki yüz seksene yükselmiş. Zaten satışlar dört dönemin gerisinde. E, yıllıkta baksak hepsi sıkıntılı. E, yani burada diğer verilerini çağırmaya bile aslında gerek yok. Ama hadi çağıralım. Diğer veriler de bir gelsin. Bakalım neymiş. Zaten R S I sıkıntılı diye inceliyoruz. R S I seviyemiz sıkıntılı. Diğer veriler de hemen geliyor. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, yine öz sermaye karlılığı eksi olduğu için F K değeri görünmüyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız var. E, çarpanlarda da çarpanlarımız fena değil. Nihayetinde arkadaşlar dediğimiz gibi hani bu hissenin e, buraya bu kadar çıkmış olmasını sağlayabilecek belki bir kap haberi atmış olabilir. Kap haberi atmadıysa e, tamam, endeksin yükselişini beklemiş, endeksi ayak uydurmuş, endeksi bahane etmiş. Şu soldaki karıncaların üstüne bir şekilde çıkmış, tamam. Ama e, işte buraları özellikle yedi virgül kırk altı seviyelerini geçmesinin çok zor olduğunu söyleyebiliriz.
Ee, arkadaşlar evet, Özderici gayrimenkul. Biraz önce biz neye bakmışız? Biz Özderici'ye bakmamışız. Özak'a bakmışız. Ben de diyorum niye böyle? Çünkü R S I seviyesini burada farklı gördüm. Şu kodumuza tam bir bakalım. Kodumuz neydi? Öz G Y O. Öz G Y O yazdık. Biraz önceki yorum. Ee, tekrar gelelim. Benzeri bir durum var mı? Yani benzeri bir durum yok. Burada zarar varmış. Burada da arkadaşlar yani zarardan kurtuldum diyor ama çok cılız bir şekilde beş milyonluk bir kar e, durumu var. Yani eksi sekiz yüz yedilerden evet bir anda artı beşe çıkmak da kolay iş değil. Bunu yapmış, bunu yapmış olmasından dolayı e, biraz yükselişi hak etmiş. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman grafik bize diyor ki e, bu kadar yeterli, artık dönüş vakti geldi diyor. O yüzden bu hissemiz sıkıntılı duruma gelmiş. Dedik, şu verilere de bir bakalım. Burası da arkadaşlar öz sermaye karlılığı sıkıntılıymış. F D bölü F A V Ö K sıkıntılı, F K değeri sıkıntılı. E, bundan dolayı e, riskli hisselerimiz içerisine girdi Özderici. Şimdi geldik Kiler Holding'e. Kiler Holding'de almış başını gitmiş. F K'sı seksen olmuş. Görüyorsunuz. Şimdi ardın sıra yükselen bir hisse ve yine düzeltmesini yapmıyor. Ve şurada üç tane e, tavanı var. Hatta dört beş tane tavanı var. E, böyle bir hisse e, neden bu halde? Neden olabilir? Atmış olduğu bir kaptan dolayı olabilir. Çok sağlam bir bilançosu olabilir. Bilançosu yıllıkta birazcık sıkıntısı var ama çeyreklikte baktığımız zaman çok güzel bir e, yapı karşımızda duruyor. Onun etkisi var hissemizin yükselişinde. Yani sadece tahtacı yükseltiyor dersek e, doğru olmaz. Bu arada yanlış hisseyi çağırdık. Kiler gayrimenkulü çağırmış olduk. Biz şu an Kiler Holding'i inceliyoruz. Tekrar Kiler, Kiler Holding'i seçeceğiz ve çağıracağız. Kiler Holding'i seçtik, çağırdık arkadaşlar. Bakalım yani bu yükselişle birlikte hissemizin F K değeri kaç olmuş? F K değeri eğer on rakamının altındaysa yükselişini sürdürmesinde bizim açımızdan çok bir sıkıntı yok diyeceğiz arkadaşlar. Eğer F K değeri onun üstündeyse o zaman ne diyeceğiz?
Bu arada arkadaşlar hissemizin son iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosu da gelmemiş. Böyle de bir durum mevcut hissemizde. O yüzden iki bin yirmi dört son çeyrek bilançosunu çağırıyoruz. O bilançoya bakacağız. Bu arada en büyük zirvemiz bizim hissemizde altmış dört T L'ymiş. altmış dört T L'nin üstünde de bir gün kapanışı yapmış. Bunu yaptığından dolayı bir önceki hissemiz gibi değil, bu hissemiz yükselişine grafiksel anlamda devam edebileceğini bize söylüyor. Evet, seksen bir rakamını gördük F K'da. on rakamının üstü pahalı konumda oluyordu. sekiz katlık bir yükseklik var. Evet, bu hissemiz şu anda pahalı arkadaşlar. Yani bu hissemizi yani şu an girdik buraya diyelim, e, niye gireceğiz? Pahalı bir hisseyi biz niye alacağız? Yani pahalı hisseyi almak mantıklı değil. Mantıklı olmayan yerde hissemiz yükseliyorsa orada tahtacının parmağı var demektir. Tahtacı ne yapar? Tahtacı bir anda elindeki bütün lotları sat emrini girer. Ondan sonra şurada tavan tavan açmış ya günü. Taban taban da aşağıya açabilir. Size de çıkma izni vermeyebilir arkadaşlar. Geldik İSFAŞ'a. İSFAŞ'ta çok kendine munhasır bir yapısı var. Biraz önceki e, hissemize çok benziyor. Yukarı doğru gidiyor ama giderken hiç kırmızı yakmıyor. Geçmişine baktık. Yukarı çıkmaya başladığı anda ne yapmış arkadaşlar? Kırmızısız yeşil. Yine çıkıyor kırmızı yakmadan yeşil. Ama düşerken de taban taban düşüyor arkadaşlar. Sıkıntımız burada. Siz bu hissenin içerisindeyseniz henüz sat sinyali gelmemiş hissemizde. Yani belki hissemiz bir hafta, belki iki üç hafta daha yukarıya gidebilir. Ee, ama sat sinyali verdiği anda ilk gün bu hisseyi, yani diyelim ki bu hisse portföyünüzde var. Bu hisseyi günde üç dört kere takip etmeniz gerekiyor. Neden hocam takip etmemiz gerekiyor? Yani e, tahtacısı satışa başladığı zaman yavaş yavaş da satabilir. Tek bir hamlede sat emri de girebilir. Tek bir hamlede bunu yapacak olursa ya hadi ilk gün arkadaşlar e, ne olur? E, satabilme şansına sahip olursunuz ama sonraki günler hissemiz taban taban açarsa satma şansınız da olmayabilir. O yüzden bu tarz hisselerin içerisinde yer alan arkadaşların çok daha fazla, çok daha sıklıkla e, hissemizi takip etmeleri gerekiyor. Ki bu hissemizin de F K değeri sıkıntılı arkadaşlar. Hemen sıkıntısını size göstereyim. Şimdi diğer bilanço verilerini de çağırdık hissemizin. Kırmızıları görüyorsunuz. Yıllıkta tamamı e, dönem varlıklar hariç tamamı eksi arkadaşlar. Çeyreğe baktık. Çeyrekte zarar yazmış. Tamamen tepe taklak olmuş hissemiz. Bu tepe taklak olurken hissemizin yükselişi mantıklı mı? Değil.
R S I seksen üçe dayanmış ve F K üç yüze dayanmış arkadaşlar. İşte böyle bir yapıda e, kesinlikle risk çok büyüktür. Bu yapıya siz ya hocam tamam iyi hoş diyorsun ama bak şuraya kadar yükselmiş girmedim, şurada girmedim, şurada girmedim. Burada gireyim bari, bu hisse yüz yirmi dörtten yüz altmış dörde gidebilir deyip de atlamayın arkadaşlar. Bırakın gideceği yere gitsin. iki yüz yirmi dördü de bulabilir. Ben bulamaz demiyorum. Çünkü tahtacının kontrolünde. Ama siz buralardan böyle hisselere girişler yaparsanız daha sonra çok üzülebilirsiniz. Evet, Kuzey Boru var, A D S var, Gıpta var, e, I S var, Enerya var, Metur var diye devam ediyor. Şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu tarz videolara e, özellikle bu seriye devam edelim mi yoksa e, zaman kaybı mı, bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ona göre süreci belirleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Katıl seviyelerimizi inceleyebilirsiniz. E, beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.